Size merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'ye gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar biz bugün bu güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün size bir bilgi vermek istiyorum. Ay, <laughs> yanlışlıkla kulübe. Aa evet arkadaşlar, otuz beş elmas aldık. İyidir neyse. Ee, ben yanlışlıkla basmıştım da neyse. Bundan sonraki kanal petim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapı, yani bu iki ayaklı kapibara arkadaşlar. Neyse o zaman güncelleme incelemeye hemen geçelim. Ben kıyafetlerimi önceden giymiştim zaten. Şimdi ilk, ilk bir şuna bakalım. Böyle ne verecek bilmiyorum ama bir şeyler verecek. Ben hiç beğen- beğenmedim gerçekten. Ne etkinleştir desem. E, boş ver. Böyle bir şey verdi, hiçbir işe yaramayacak. Şu günlük serimizi bir alalım. Ve şu günlük seriye yeni bir, bir şey gelmiş. Bir dakika. Bu ne? Hmm. Neyse bir şey olmaz. Gerek yok. <laughs> Bakma şimdi. Oh. <laughs> Şu şeyde ne var? Çok güzel. Şimdi bir bakalım şunlardan neler varmış. Hmm, kırk elması belki alabilirim, altı yüz bak. O bine bunu alabiliyormuşuz. Hayalet mumya çok tatlı ya. Hayalet mumya isterim ama neyse. Bu ne? Bunlar hepsi böyle şeylerle yeni para birimiyle satılıyor. Harika saç diyor. Ay ben bunu alırım. Ay çok güzel, çok güzel, çok güzel durmuyor mu sizce de? Ben çok beğendim. Gerçekten alırım bu arada. Böyle hepsi bir arada da satılıyor ve gerçekten çok şık arkadaşlar. Uydu da bu arada. Ben bunu tek saçını alırım muhtemelen. Ama öyle yeni saçlar. Bu ne be? Bunun neresi havalı ya? Cupcake saç. Ay bu ne? Ay bu, buna hiç bakmak istemiyorum gerçekten. Bir de bu kadar pahalı yapmaları gerçekten. Bu ne? Bu kutu ne, ne işe yarıyor? kırk elmas. Ne işe yarıyor ki bu? Karton kutu. Ne ki bu? Alayım mı? Almayacağım. Ben kırk elması bunu alayım ya. Aldım gitti. Çünkü almam gerekiyordu gerçekten. Çünkü hiç yok ki şeyim. Şu kutuyu alamıyorum. Acaba ne işe yarıyor ki ya? Boş ver, almayayım. Ben bu saçı alacağım. Çünkü gerçekten gerçekten çok güzel. Ama dokuz yüz gerekiyormuş. Neyse bakalım. Eskilerden falan neler gelmiş. Freddy. Ay bunlar bu, bu, bu kadar şey miydi be? Hmm.
Aa, tek odalı fazla. Galiba başka... Aa dur. Aa premium'da ücretsiz bir şey varmış. Bir dakika, ne var ücretsiz? Ne var acaba? Ya ben istiyorum. Neyse. Şimdi şu şarkımızı bir çek- çevirelim. Belki şansımıza düzgün bir şey gelir. Hadi ya düzgün bir şey gelsin. Çıka çıka bu geldi. Yani. altı yüz şeyimiz var. Bir dakika arkadaşlar, ben şunları bir açacağım. Evet bakalım ne çıkacak. Ya yine aynı şey çıktı. Ben bunları istemiyorum. Zaten bir sürü param oldu ya. Artık olacak bir şey. Aa, şunlardan çıkma şansı falan var. Etkinlik bileti çıkma şansı var. Oo, çok iyi. Hemen bunu da alalım. Tamam. Şimdi bakalım ne çıkacak. Hadi. Ya. Neden neden o kadar çıkacak çıkabilecek bir şey varken bana neden bu çıkıyor? İstemiyorum ben bunu. Bu ne? Bunu nasıl yapıyoruz? Zırh parçalarını bulun diyor. Bulalım bu arada. Hemen buluruz bence. Ama nereye koydular ki? Onu hiç bilmiyoruz. Hı hı. En iyisi biz bir mini oyuna falan mı gitsek de ben bir şeye bakacağım. Ha, yine mezarlar gelmiş her zamanki gibi. Şuraya falan ne geldi yeni olarak? Ya gelmiştir de bende yok. Çünkü hediye almayı severim diyor. Bana ne vermeyeceğim. Aha hayalet. Bunu falan mı yakalamamız gerekiyor? Ne yapacağız? Yakaladım vallahi. Ne oldu? Tamam, ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Böyle kaldık delilo. Ya üf. Neyse şimdi burada güzel bir kapımız var gördüğünüz üzere. Böyle bir kapımız var. Buradan geçtiğimizde buraya. İçeriye bir bakalım. Kesin yeni mini oyun falan gelmedi ama olsun. Ha, X D Champions geri dönmüş. Oynayalım.
Arkadaşlar çünkü o şeylerden alacağım ve o saçı almak istiyorum gerçekten ya. Çok güzel bir saçı var. Aa, bu, bu bulmuş. Ya hayır. Ha, emoji. Ben de istiyorum. Ben bulamadım daha ama. Acaba neredeler ya? Bilen var mı? Ne oluyor ya? Hayır, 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 hop. Buradan buraya, hop, buradan buraya, buradan buraya. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar ama. Bundan çıkmak istiyorum ben. Çıkamıyor muyuz? Çıkalım. Çık diyeceğim yani. Para vermeyecek ama o kadar tur izleyemeyeceğim ya. Aa, veriyor. Veriyor. Vallahi billahi veriyor. Yay. Çok iyi. İkisi de şampiyonsu böyle bir şey varmış. Yeni öğrendik. Yeni ödül var diyor. iki yüz veriyor. iki yüz veriyor. Yay. Ama hala sekiz yüz. Hadi ya. O saçı almamız gerekiyor. Ve şu pelerini de çok istiyorum artık gelsen. Bu, bir dakika, bunun kafasındaki ne? Bir dakika, bunun kafasında bir dakika. Aa. Hemen şöyle şuraya geçeceğim. Aa, böyle bir şey mi o? Alalım hemen, hemen almamız gerekiyor arkadaşlar. Bir sürü şey gelmiş, biz bilmiyoruz ya. Vallahi billahi biz bilmiyoruz. O kadar şey gelmiş, biz bilmiyoruz. Hadi ya. Hayır. Hayır hayır hayır. Uf, uf. Hayır hayır. Hayır, ortada kaldık, ortada kaldık. Oh arkadaşlar tamam.
Birinci aşamamız da bu değil mi? Bu ikinci aşamamız oluyor. Ve şu anda çok iyi gidiyor. Bu arada benim arkadaşım sırf bu dans için bekliyormuş canavardan. Bu arada ben bu dansı çok seviyorum ve çok güzel. Ee, ama en sevdiğim danslardan, evet ama en sevdiğim dans değil. Yani bundan daha güzel danslar var ama ben e, Cadılar Bayramı'na uygun olsun diye şey yaptım. Bunu yeni almadım bu arada arkadaşlar. Bende zaten vardı ta eskiden kalmalı. Bir tane vardı. Hayır, görmedim görmedim görmedim. Ah. Konuşurken gidiyordum arkadaşlar valla. Hadi. Aa. Ya bu kadar mıydı sadece? Neyse arkadaşlar, izlesek mi? İzleyelim. Neyse, kazanamadık ama olsun. Şimdi çıkalım. Evet, bir şey daha alacağım ama bu kesin o bal kabağı şeyinden olmayacak. Tamam, bunu yaparım. Reklam izle diyeceğim hemen. Tamam. Arttırdık da arkadaşlar şu bal kabağını nasıl toplayacağız? Ben onu anlamadım ki. Nasıl şey yapıyoruz? Neyse. Neyse neyse neyse. Şimdi o kıyafetleri bakmamız gerekiyor, almamız gerekiyor arkadaşlar. Premium. Yine bundan alabiliyormuşuz. İçinden güzel bir şeyler çıkmıyor, boş verin. Neyse şimdiki. Şimdi arkadaşlar bir geçiş olması gerekiyor o şapkayı almamız için. Deminki kişinin şapkasını belki ben ekrana koyarım o şapkayı. Şimdi şurada bir yerde olması gerekiyor. Bir portal. Evet, gördüğünüz gibi bakın burada. Hemen burada.
Şu sticker'ımıza bir bakmak istiyorum. Halloween iki bin yirmi beş al. Hiçbir şey vermiyor. Hayalet. Bir hayalet bulundu. Tamam, bulunmuş olabilir. Ya üf. Tamam. Arkadaşlar ben bir sürü altınım oldu ama bana bu kadar altın gerekli değil. Şöyle direkt yukarıya bence çıkalım. Hop. Şurada bir ev var, görüyor musunuz? Bakın bulutlar falan pamuk şeker olmamış artık yani. Bir zahmet olmasın Cadılar Bayramı'nda da pamuk şeker olursa yani. Aha boş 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 boş. Vallahi birileri yok doğru düzgün. Ama bizim kılıcımız var. Tabii kılıcımız var da. Tamam. Çok az kişi var ya da bana çok fazla balçık var galiba. Evet. Çok az kişi yok ama çok fazla balçık var. Of. Yani kobana ne? Bu benim. Bu benim. Kesin bundan çıkacak bak. Hiçbir şey çıkmadı. Boş ver. Aa, şuna çok az bırakmışlar. Bunu hemen yapalım. Ya hadi ya. Şu kral çıksın artık. Bunlar karpuza benziyor yalnız. Arkadaşlar artık çıkabilir mi? Ne olur çıksın artık ama. Herkes neden ha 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 gülüşünü yapıyor ya. Bende de var o ama yapmıyorum yani.
Arkadaşlar tekte çıktı. Gördünüz mü? Bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar tekte çıktı. O, gerçekten tekte çıktı. Gerçekten tekte çıktı. İnanamıyorum. Şuna bakın. Neyse bu videoda böyle gezelim. Neyse. Buradan hemen çıkalım. Amacımıza ulaştık hem de tekte. Çok şanslıyız ya. Gerçekten çok şanslıyım. Arkadaşlar şu pet parmak mı? Neyse. Şimdiki bizim neyi bulmamız gerekiyor? Nasıl bir şey bu? Biz içine mi alıyor ama bende olmuyor. Çünkü benim şey özellik gelmişti ya, o engelliyor işte. Monster Lab var. Ben ne oynuyorum? Ama arkadaşlar bizim ilk önce şeyi bulmamız lazım. Yukarıdan bir bakalım. Nerede? Nerede bu arada? Gerçekten çok merak ediyorum ya. Na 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 na. Yeni evi de çok merak. Yeni eve bakalım mı bir? Gelin bir bakalım yeni eve, sonra geçelim. Şeyi arayalım. Acaba nerede ya? Çok merak ettim. O burada bir şey var. Ne geldi? Oo işte bunlar. Tamam. İyi ki buraya girmişiz. Bulduk işte. Burada ev gerçekten şu duvarlar falan çok ürkütücü. Gerçekten çok güzel yapılmış bir. Burada böyle bir gizli geçit falan olur bence ya. Bu kadar küçük bir ev olamaz bu. Bu böyle olamaz gerçekten. Burada bir gizli geçit falan bir şey yok mu? Ya böyle olamaz ama ya. Bu kadarcık mı yani ev? Neyse. Gördüğünüz gibi amacımıza ulaştık arkadaşlar. Hemen bakalım. Şu an hepsini yapacağım. Evet. Oo, bak. Şeyimiz gözükmüyor. Şuna da bakalım bir hiçbir şey. Ay çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Bunu yapalım. Bu iyi. Tamam. Ee, tamam. Bu zaten kafamızda bu kalacak. Bu kalsın. Eldiven de kalsın. Ayakkabı da kalsın. Aa, neyse.
Gözlüğüm <laughs> zaten görünmüyor ama olsun. Ay çok güzel oldu. Gerçekten arkadaşlar çok güzel duruyor. Neyse şimdi biz böyle olduk. Ama bu ne? Gerçekten bir değişik oldum arkadaşlar bunu giyince. Seni nereye koydular böyle? Şimdi ay. Şimdi ıı, arkadaşlar şimdi hemen girelim. Bir tur Monster Lab oynayalım. Hayır, iki tur oynayalım. Daha doğrusu. Çünkü arkadaşlar ben reklam izleyip şey yaptım. Oo, arkadaşlar. Oo. Şeydeki haritayı getirmişler. Fire City'deki. Ben o zamanlar kanalı açmamıştım tabii. O zaman kanalım yoktu. Bence gayet güzel olmuş ama hayır arkadaşlar gerçekten. Hemen gidelim o zaman. Ama ben diğer Monster Lab şeyini daha çok seviyorum öyle labirent gibi. Oo, ev yamulmuş arkadaşlar, şuna bakın. Bunlar yok gidemiyor. Bu da yine labirent ben bu kadar. Yani sevmedim. Fire City değil de normal Monster Lab. Ya herkes buluyor, ben neden bulamıyorum? Herkes bulmuş. Aa, kule mi bu? Yeni fark ettim. Yamulmuş ya. Ama ben anlayamadım da. Bu ne? Oo, tatil. Hepsi neden böyle arkadaşlar bunların ya? Gerçekten. Ay, ay geliyor geliyor. Ya nereye saklanacak? Saklanacak yer yok. Bunun dibinde dursam bir şey olmuyor herhalde. Aslında. Ama nereden gideceğiz? Süper Hippo'yu birazcık takip ederek yapacağım. Buradan gidelim. Arkadaşlar çok değişik duruyor yalnız önden. Neyse şimdi. Of. Hep aynı yere çıkıyor bunlar ama. Ay ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, hayır. Demin o çiçeği gördüm ya. Dibimde miydi yoksa bana? Ay arkadaşlar ben bulamıyorum ki hiçbir kitap. Hiçbir şey bulamadım şu ana kadar. Aha, aha. Ay geliyor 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 arkadaşlar, gördünüz mü? Geliyordu geliyordu geliyordu. Bence burada yakalayamaz yani. Bir zahmet de yakalamasın. Burada güvendeyiz ama dibimize bakın. Şuralarda bir yerde bak. Kitaplar gözüküyor ama almaya gidemem. Daha demin gördüm canavar yani. Ama şimdi gitmem pek. Yani saçma olur. Burada şu üstü çok beğendim. Görsen. Altımızda bulacağız da. Ne zaman yarın mı bulmamız gerekiyor bilmiyorum ki. Şey yerden çıkıyor. Hayır hayır hayır. Gidemeyeceğim ve bir sürü kişi var daha onlar bulsun. Ya ben daha demin gördüm. Tamam ben bulmamış olabilirim ama ne yapacağım? Şurada artık gezelim diyeceğim. Yine yanıyor bu arada. Her tarafta yanıyor. Ondan çıkamıyorum. Yoksa çıkarım. Biri daha var bakın. Biz ikimiz dışında şu süper hippo ve ben dışında iki kişi daha var. Bunlar burada yakalayamıyor herhalde. Bir zahmet de yakalamasınlar. Nasıl giremiyor? İşte dibimizden geçti demin. Allah Allah. Sonra neden hiç hareket etmiyorsun? Aha geldi dibimizde şu anda. Evet bakın gelemiyor dedim. Ama işte burada bilgili bir alan yok işte. Mesela şurada dursan yakalar mesela. Ama ben orada olacağımı bilmiyorum. Mesela ben buradayken sanıyorum. Ay şu çizgiler dışarı. Ya yine geldi o. Biz hala bakmış dans ediyoruz. Ya gelemiyor işte buraya gelmiyor. Aha bir bulmuş. Onu da nasıl gideyim ya? Aa, bekle, bekleyelim. Ya nasıl o kadar hızlı gidebiliyorsun ya? Tamam tamam ama nasıl ne yapayım? Nasıl gideyim acaba? Dibimizden geçti demin görmüyor mu acaba? Hayır geliyor geliyor bak geliyor işte. Ha, ben dedim sana gelecek diye. Sonra ben götürürüz. Bu ne ya? Bunlar neden bu kadar çirkin? Acaba sesleri nasıl? Bunun en azından şöyle gıcık kitabın dibinde oturan ejderha yok bunun. Yani bunun da.
Evet arkadaşlar, ben e, arttırma aldığım için. O kutu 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 ne çıkacak kutu. Ya hadi. Bir elmas ne ya? Bir tanecik elmasla ben ne yapabilirim? Bir elmaslık bir şey yok. Ay keşke bir tık. Keşke ilk bu olsaydı sonra olsaydı. Bu ne ya? Ne biçim bir şey? Bir dakika, ben bir şeye bakmak istiyorum. Evet, kilitliyim şu. Düşündüğüm gibi. O zaman bir kere daha girelim. Ha, şurada bir mağaza var. Oraya mı gitsek? İlk bir oraya girelim. Bir dakika bekleyin. Bir dakika, ben kendimi offline yapacaktım. Ben yaptım. Ne var? Ha, bunları alabiliyoruz. Hmm. Gerek var mı? Yani şu anda biriktirdiğimiz için diyorum. Yani hiç gerek yok. Şunlardan alabiliriz. Hepsinden birer tane alalım mı? Ay, sonuçta bunlar altın mı? Aldım. Bal kabağı kovası. Cadı kovası. Bunu da aldım. Vampir kovası. Bunu da aldım. Ee, kedi kovası. Bunu da aldım. Tamam, aldık bütün kovaları. Böyle bir şey işte ya. Gereksiz ama <laughs> olsun. Eksik olmasın, bir şey olmaz. O kadar şeyim var yani. Harcayacağım bir şey de yok. Bunu harcayabilirim bence. Bu arada gerçekten mağazada ne harcanabilecek ne var yani ona. Admin artık hiç paralı benim altına bir şey getirmediği için. Bunlara gerek yok ki ya. Ben bunlardan istemiyorum. Bunu alabilirim bu arada. Alayım mı? Ay. Ben bilmiyorum. Bu yürüyüş, bu yürüyüş zaten bende vardı. Ya da bu farklı yürüyüş. Bu farklı yürüyüş. Ben bunu alayım mı? elli bin. Hmm. Aldım gitti ya. <laughs> Böyle bir şey bende olmasın ya. Yani işime yaramayacak ama ben aldım yani. Ne yapayım? Kısmı geldi ama o kızınkini de alayım ya. Hadi ayıp olmasın, o kızınkini de alalım. O kızınkini de.
Neyse aldım hadi ya. Bunu da aldım. Şimdi paramın yarısı gidecek biliyorum. Oho bitmiş bile. Ne var? Hadi ya şöyle azıcık az paralı bir şeyler falan. Bunu almam. Çünkü çok gereksiz. Gerçekten dünya en gereksiz şey olduğu için. Hmm. Ama bu pahalı. Mumya paketi. Ben bu zaten var da mumya olmama da gerek yok herhalde. Ha, aha bunda süpürge varmış. Ama bende tam sekiz yüz var. Ama ben de bunun üstü her şey var. Sırf şu süpürge için almam ben bunu ya. Ben bunu alayım mı? Bir şey diyeceğim. Yok ya, gereksiz. Gerçekten gereksiz. Gerek yok, onu almayacağım. Bir daha mı ağzım? Ağzından çıktım yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar birazdan bir tur daha mı oynayacağız? Evet bir tur daha oynayacağız ama ben şuna bir bakayım. Ben şey merak ediyorum. Ha şu yan şapka var ya, o geri geldi mi onu merak ediyorum. Nerede o? Kıyafetler kısmında bir yerde olması gerekiyor. Eğer geri geldiyse. Oo. Aa, bizimki geri gelmiş ve çok şey aldım bir tane ben bundan. Çünkü neden olmasın? Bir tane almalıydık. Başka da bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bir tur daha oynayalım ve sonra bitirelim. Tamam arkadaşlar bu Flint mi şimdi? Flint'i o şeye mi dönüştürmüşler? Çünkü Flint yazıyordu. Neyse. Yerlerden gidelim hemen. Bu ne? Burada bir şeyler yok tabii ki her zamanki gibi.
Ben ters mi duruyorum? Pelerin şey olarak gözüküyor. Buraya zıplayamam be. Ama nerede? Bir de şuradan gidelim. Şuradan dümdüz gideceğim, tamam mı? Dümdüz. Ama bundan sonrasında dümdüz gidelim. Ben yanlış taraftan gitmişim. Buradan gitmeyecektim ben. Ben böyle duruyorum. Neyse şimdi ben buradan böyle dümdüz gidecektim. Geldi, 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 geldi. Ama gelemiyorum. Beni yakalıyor mu? Arkamdan bir görmeseydim. Ay, bir neydi normal büyük flint olan da var. Oh arkadaşlar biz nasıl gidelim? Ama gerçekten zor olmuş. Oraya gitme gerçekten oradan geliyorlar işte ama bütün hepsi orada kovalıyor, kovalıyor. Nasıl gideceğiz? Vallahi gidiyor, ben de peşinden geleyim yani. Oo. Au. Buraya yakalayamıyor, buraya yakalayamıyor, buraya yakalayamıyor. Neden? Neden? Ay geliyor, vallahi geliyor, billahi geliyor. Resmen gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Ya ama ya nasıl gideceğiz? Bu bizi bırakmayacak arkadaşlar. Belli oldu ama ne yapacağım? Abi yakalandım, oyundan çıktı ne? Hayır zaten elli dört saniye kalmış. O gitti, o da yakalandı, ben kaldım. O zaman ben yakalanacağım. Ya da gideceğim ama geliyor. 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 Ama oradaydı gördüm ben nasıl gideyim oraya? Hayır. İşte yanıyor. Görüyorsunuz ya. Hayır. Hiçbirini koyamadık yalnız. Hayır hayır hayır. Ama bak çıksaydım ne oluyor? Zaten sekiz, yedi, altı, beş. Ben onu alacağım da buraya geleceğim de. Oho. Bitti sanırım zaten. Ha bitti. Tamam. Bir de bana nasıl kazanacağız ki biz bunu? Ben onu anlamadım. Neyse. Tamam. Aldım. Evet arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Şu gördüğünüz kafamdaki şapka tekte çıktı. Çok şanslıyız. Ve şu pelerin ne hemen bulduk. Yani arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Yeni güncellemeyi incelemiş olduk. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.